Arkadaşlar hayırlı sabahlar. Allah'ın selameti üzerinizde olsun. Arkadaşlar Bakırköy Perşembe Pazarındayız. 7. sokaktayız. 48 numaradayım. Garajın kapısının tam karşısındayım. Arkadaşlar çok güzel şeylerimiz var. Hadi gelin bakalım. Ben şimdi size tezgah dolaşayım. Arkadaşlar bugün bak böyle hep bir tane evin eşyalarını aldım ama çok güzel eşyalar var. Tabaklar var, bardaklar var, fincanlar var, her şey var. Ne ararsan Menekşe'de. Bugün gelin benim tezgahıma. Hep genellikle Ikea'nın malı, çok güzel şeyler var. Bak şöyle tencere çok güzel. Böyle tabaklar var. Şöyle tabak mabaklar var. Böyle bayağı güzel şeyler var. Tencere var. Daha açacaklarım var arkadaşlar. Şu anlık ben bu kadar açtım. Size bir video çekeyim dedim. Böyle kutular var. Bak şöyle iki tane şöyle şeyi var. Bunun kapağı da var. Kapağı da koyulacak. Bu da piknik için. Ya ne ararsan bardak, çanak, şöyle kutular. Her şey var. Ne bulursanız var. Gelin bakalım bizim tezgah arkadaşlar. Daha açacaklarım var. Güzel şeylerim var. Buradaki elbiselerim hepsi 100 lira arkadaşlar. Bütün elbiseler şurada 100 lira. Böyle mesela şu elbiselerim falan hep 100 lira. Bütün elbiselerim 100 lira. Şurada bir tane tezgahım var. 30 lira. Hepinizi tezgahıma bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım cansınız. Çok güzel tabak çanaklarım var. Gelen kapar işte.